Ve tekrar aday olması beni, partimi ve örgütümü de mutlu ediyor. Bunun bilgisini vereyim. Gençlerle birlikte yol almaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Bakın, bütün olumsuzluklara rağmen, pandemiler, ekonomik krizler, yaşanan afetlere rağmen yine de bütün projelerimizin yüzde seksenini gerçekleştirdik ve gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Yıllardır herkesi vaat edip fakat yıllardır kimsenin çözemediği projeleri bizim liderliğimizde inşallah hep beraber çözeceğiz arkadaşlar. Nasıl şu anda Türkiye'nin ikinci yüzyılının başlangıcı noktasındaysak, Bandırma'nın da ikinci yüzyıldaki belediyecilik vizyonunu hep beraber ortaya çıkartmak için aday oldum arkadaşlar. Sizlerden de, örgütümden de, Bandırmalı vatandaşlarımdan da herkesten de destek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partili e, aileme e, gösterdikleri nezaketten, hoşgörüden, bu özel günümde, bu güzel günümde beni yalnız bırakmadıkları için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.